Merhaba traktör severler. Bugün Aydın'da bulunan Güldal Galeri'de satılan en popüler ikinci el traktörleri inceleyeceğiz ve harika bir video olacak. Bu videoda hem modelleri hem de fiyatlarıyla tarım dünyasının gözde traktörlerini inceleyeceğiz. O zaman hazırsanız başlayalım. Videomuza ilk olarak klasik ve uygun fiyatlı traktörleri inceleyerek başlıyorum ve incelediğim ilk traktör Massey Ferguson 135. 1968 model olan bu traktör 45 beygir gücünde ve İngiliz versiyonu bir traktördür. Full bakımlı, yeni vizeli ve dayanıklıdır. Günümüzde hala kullanıldığı da bunun ispatıdır. Klasik tasarımı ve mekanik sağlamlığı ile tarım işlerinde güvenilir bir araçtır. Özellikle nostaljik traktör meraklıları ve küçük çiftlik sahipleri için ideal bir seçimdir. En önemli kısmına, yani fiyatına gelince arkadaşlar, bahsedeceğim traktörün satış fiyatı 235.000 TL. 1968 model Massey Ferguson 135 235.000 TL. Şimdi de sizlere Türk Fiat 480 traktörden bahsedeceğim. 1976 model Türk Fiat 480 48 beygir gücünde ve mavi gövdeli klasik bir traktördür. Yeni vizeli, hidrolik direksiyonlu ve bakımlıdır. Tarım işlerinde güvenilir ve dayanıklıdır. Mekanik aksamı sağlam olduğu için uzun yıllardır da kullanılabilir. Halen de görmüş olduğunuz gibi tarlalarda kullanılıyor ve piyasası da çok hızlı. Traktörün tüm bakımları yapılmış ve masrafsız durumdadır. Traktörün fiyatına gelince ise 295.000 TL. Türk Fiat 480 1976 model satış fiyatı 295.000 TL. Şimdi de sizlere Türk Fiat 480'in 1982 modelinden bahsedeceğim. 1982 model Türk Fiat 480 gene 48 beygir gücünde bir klasik traktör. Tenteli gövdesi sayesinde açık hava koşullarına karşı da koruma sağlar. Görmüş olduğunuz gibi hidrolik direksiyonu var. Sonradan takılma olmasına rağmen hidrolik direksiyonu ile uzun süreli çalışmalarda konfor sağlar. Tüm bakımları yapılmış ve sorunsuzdur. Motor yürür durumda küçük ve orta ölçekli çiftçiler için ideal bir seçimdir. Gelelim fiyatına. 1982 model Türk Fiat 480 satış fiyatı 310.000 TL arkadaşlar.
Sıradaki incelediğim traktör Türk Fiat 5556. 1994 model Fiat 5556, 55 beygir gücünde ve 7615 saat çalışmış bir traktördür. Çalışma saati 7615 saat. Yeni vizeli, lastikleri iyi durumda, hidrolik direksiyonu ve masrafsız durumu ile de dikkat çeker. Tüm bakımları yapılmış ve uzun süreli kullanıma da hazırdır. Dayanıklı ve sorunsuz motoru sayesinde de tarım işlerinde güvenilir bir seçim. Zaten neden söylüyorum bunu? Zaten halen tarlalarda, orta ve küçük ölçekli çiftliklerde, tarlalarda çiftçilerin kullandığı ideal traktörlerden bir tanesidir. 1994 modeli. Hemen fiyatından da bahsedeceğim sizlere. 455.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Şimdi de sizlere 6056 versiyonundan bahsedeceğim. 1996 model Türk Fiat 6056. 60 beygir gücünde ve 4477 saat çalışmış bir traktör. Beyinden hidrolikli, Karagöz lakaplı bir traktörden bahsediyorum sizlere. Güçlü ve kontrollü bir sürüş sunar. Zaten bu seri traktörler de çok seviliyor. Tutulan traktörlerden gene Fiat'ın. Cam gibi bakımlı ve motoru da sorunsuz. Tüm bakımları yapılmış, masrafsız bir traktörden bahsettim sizlere. Orta ölçekli çiftçilerde de zaten uzun ömürlü kullanım sağlar ki tarlalarda bu traktörler çok kullanılıyor. O yüzden bu traktörlere öncelik vermek istedim. Bilinen traktörler olduğu için özellikle de. Fiyatına gelince 485.000 TL. Türk Fiat 6056 1996 model 485.000 TL. Klasik ve uygun fiyatlı traktörlerle başladık. Şimdi biraz daha orta segment traktörlere göz atalım. Hem performans hem konfor sunan bu modeller modern çiftçilerin vazgeçilmezleri. İlk incelediğim traktör ise 1990 model Steyr 8073. 73 beygir gücünde ve 3502 saat çalışmış bir traktördür. Cam gibi bakımlı, güçlü motoru ve uzun saatler çalışmaya uygun tarlalarda kullanılan bir diğer traktör. Tarlalarda kullanılan derken tarlalarda genellikle kullanılan demek istedim. Bunu da aksatmayalım. Mekanik aksamı sağlam ve dayanıklı. Avusturya menşeli yerli üretim bir traktör. Hem konfor hem de performans sunar. Performans ve konforu o dönemin traktörleri için söylüyorum. Bunu parantez içinde söylüyorum ki yanlış anlaşılmalar olmasın. Klasik tasarım ile nostaljik de bir görünüme sahip. Halen de bu kasa Başak Traktörler tarafından da kullanılıyor zaten. Fiyatına gelince bahsetmiş olduğum traktörün satış fiyatı 375.000 TL. 1990 model Steyr 8073 375.000 TL.
Şimdi de sizlere Fiat 7056 traktörden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz bu traktör 1991 model Türk Fiat 7056 70 beygir gücünde Avrupa versiyon levyeli motoruyla performansı artırıyor zaten. Bu traktörün motor yürür aksamı da iyi durumda ve Türk Fiat 7056'larda biraz daha nasıl söyleyeyim size bilmiyorum ama kullanım sürüş kolaylığı var. Bu da traktör videosu izleyenlerin de dikkatini çekmiştir. Zaten kullananlar zaten biliyordur. Tüm bakımları yapılmış ve sorunsuz bir traktörden bahsettim. Orta ölçekli çiftçiler için ideal, dayanıklı ve güvenilir bir traktördür. Fiyatına gelince bu arada bu bahsettiğim özellikle sakın günümüzün 2025, 2024, 26 model traktörlerle kıyaslamayın. Dönemine göreden bahsediyorum. Bunu özellikle belirtmek istedim. Fiyatına gelince traktörün satış fiyatı 635.000 TL. Bir diğer traktöre geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videomuz kesinlikle reklam amaçlı değildir. Herhangi bir reklam ve komisyon anlaşmamız da yoktur. Sadece size piyasadaki traktörler hakkında bilgiler sunmak için bu videoyu hazırlıyorum. Şimdi de videomuzun son bölümüne yüksek beygir gücüne sahip modern traktör ile devam edelim. İncelediğim bu bölümdeki traktör, ilk traktör ise Tümosan 8095. 2015 model olan Tümosan 8095 95 beygir gücünde ve 3900 çalışmış bir traktördür. En dolu paket ve donanımı ile geliyor. Kabin konforu, güçlü motoru, dayanıklı yapısı sayesinde hem tarlada hem de açık alanda uzun süre kullanım sunuyor. Konya üretimi bir traktör. Mekanik aksamı sağlam ve bakımlı. Tarım işlerinde verim ve hız arayan kullanıcılar için uygun bir seçenek olabilir. Fiyatından da bahsedeceğim sizlere. Traktörün satış fiyatı 750.000 TL. 2018 model Hattat 398 traktörü ile devam ediyorum fiyatları incelemeye. 110 beygir gücünde klimalı ve 8 çıkışlı destek pistonlu e-liftli maxi paketi arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör masrafsız ve bakımlı. Yüksek performans, kullanım kolaylığı da sağlıyor. Yine yerli üretim bir traktör, vizeli ve sorunsuz olması da zaten bilinen bir traktör olması ister istemez insanlarda bilinirlik duygusu oluşmasına sebep oluyor. Fiyatından da bahsetmek istiyorum sizlere. Satış fiyatı 875.000 TL. Hatta 398 2018. Şimdi de sizlere 2014 model bir New Holland TD 110 D traktörden bahsedeceğim. Blue Master versiyonu, yani bu ne demek? En dolu paketi demek. 110 beygir gücünde ve güçlü, ayrıca modern bir traktör. Ayrıca zaten bilen bilir, bilmeyen için söyleyeyim. Ülkede şu anda günümüzde güncel olarak en çok satılan traktör markasıdır New Holland traktörler. Kabin kliması ile sıcak günlerde bile konforlu kullanımı sağlıyor. Power Shutter özelliği sayesinde ileri ve geri vites geçişleri hızlı ve kolaydır. Ayrıca altı jack çıkışı ve destek pistonları ile çeşitli tarım aletlerinde rahatça bağlayabilirsiniz ve hassas ayar yapabilirsiniz, yapılabilmektedir. Tüm bakımları yapılmış, masrafsız, tarım işlerini hızlandırmak ve verim artırmak isteyenler için de ideal bir seçim olabilir. Çünkü daha yeni ve daha gelişmiş bir traktördür. Fiyatına gelince 1 milyon 150 bin TL'den satışa çıkartılmış durumda. 2014 model New Holland TD110D Blue Master 1 milyon 150 bin TL. Klasiklerden modern modellere kadar hepsi kullanımlı, bak hepsi bakımlı ve tarımda da kullanılmaya hazır traktörler. Siz hangi modeli beğendiniz? Yorumlarda paylaşın ve deneyimlerinizi, tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka yani yorum kısmında bizlere anlatın. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.